Cinayet Güncesi'nin 15. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümün konusu 2017 yılında Müge Anlı'da işlenen Şükran Aktaş dosyası. Yakın zamanda internet üzerinden gördüğüm Şükran Aktaş'ın hayatının dijital bir platformda dizi olacağı haberinden sonra bu bölümü kaydetmek istedim. Belki hatırlamayanlar ya da hiç duymamış olanlar olabilir. Şubat 1994'te Aysel isimli bir kadın Tekirdağ Çorlu Devlet Hastanesi'nde bir kız çocuğu dünyaya getiriyor. Eşi o gün yanında değil, işten izin alamamış. O ertesi gün hastaneye gelebiliyor eşinin yanına. O sırada da eşinin bir akrabası yanında refakatçi olarak kalıyor. Bu arada 1994'ün Şubat ayı da Ramazan'a denk geliyor. Refakatçisi de o gün oruç tutuyormuş. Doğum yapan anne dinlenmek için yattığında refakatçisine diyor ki sen de istersen biraz uyu, biraz dinlen, oruçlusun, hani iyi gelir gibisinden. Refakatçisiyle anne Aysel Hanım uyuduktan sonra odaya hemşire kıyafetleriyle, pelerinle bir kadın geliyor. Bebeği alıyor ve gidiyor. Bu hemşire kılığındaki kişi daha önce başka odalara giriyor. Oradaki annelere ve refakatçilere işte çocuklara şekerli su vereceğiz, doktor çocuğu aşıya çağırdı diyerek çocukları almak istiyor aslında. Ama diğer anneler şöyle söylüyorlar işte. Hani siz çocuğu götürün, refakatçim de size eşlik etsin, işte annem size eşlik etsin deyince hemşire çocukları bırakıp odadan çıkıyor. Daha sonra bu odaya girdiğinde bakıyor ki ikisi de uyuyor. Yani ona engel olamayacak durumdalar. Kızı da alıp çıkıyor. Daha sonra anneyle refakatçisi kalktığında bakıyorlar ki bebekleri odada yok. Görgü tanıkları da hemşire kılığındaki bir kişinin odalarına girdiğini, kucağında bir bebekle çıktığını söylüyor. Yine görgü tanıklarının ifadesine göre hemşire hastaneden çıktıktan sonra beyaz bir minibüse biniyor ve oradan kayboluyor. Peki bu hemşire kim? Tahmin etmek zor değil. Bu hemşire kılığındaki kişi Şükran Aktaş. Kaçırdığı kız çocuğuna da Tansu ismini koyuyor. 13 Mart 2017'de başka bir olay için Kumburgaz'a giden Müge Anlı'nın ekibi 8 Mart tarihinde hayatını kaybeden 60 yaşındaki Şükran Aktaş'ın yakınlarının anlattıklarından sonra deyim yerindeyse şoke oluyorlar. Vefat edene kadar herkesin adının Handan olarak bildiği 60 yaşındaki bu kadın öldükten sonra üstünden bir kimlik çıkıyor ve kimlikte Şükran Aktaş yazıyor. Tabii doğal olarak herkes çok şaşkın. Olay tabii bu kadar da değil. Çünkü Şükran Aktaş öldükten sonra yapılan incelemede aslında Şükran Aktaş'ın kadın olmadığı, Nail Ç isimli bir erkek olduğu ortaya çıkıyor. Tanıdıkları bir kez daha şok oluyor.
Çünkü bu detay ortaya çıkana kadar 60 yaşında olan kadın yıllarca bir devlet hastanesinde hemşirelik yapıyor ve üstelik bir kızı var. Bu bilgiden sonra kızı Handan Hanım'ın akrabalarına ulaşıyor ve akrabaları ona biz onu en son 12 yaşında gördük diyorlar. Yine Müge Anlı'nın yayınına bağlananlar da biz ona benzer birini köyde görüyorduk ama kadındı ve hamileydi diyor. Bu arada Şükran Aktaş o dönem birlikte olduğu erkeğe ben senden hamile kaldım, bizim bir çocuğumuz olacak diye kandırıyor. Bu beyefendi de aynı zamanda kimlikte Tansu'nun babası olarak gözüküyor. Tabii burada da şöyle bir sıkıntı var. Hani yıllarca bu beyefendi hiç mi bir şey anlamamış? Hiç mi şüphelenmemiş? Yani sonuçta bu çocuğun olması için bazı şeylerin olması gerek. Ve bu şeyler olmadan çocuk olamaz. Böyle bir şeyin olmasının, yani açıkça söylemiyorum ama böyle bir şeyin olmasının da şu an için imkanı yok. Tıp o kadar ilerlemedi. Ama demek ki beyefendi anlamamış. Yıllarca Handan olarak tanıdığı kişiyle mutlu bir aile olarak yaşamış. Handan Hanım 9 ay boyunca hamile taklidi yapıyor. Ve 9 ayın sonunda da yani sonuçta doğum yapması gerek. Çünkü bir bebek olması lazım yani ortada 9 ay oldu. Kendisi de bu yola başvuruyor ve o gün Tansu'yu hastaneden kaçırıyor. Müge Anlı'da bütün bu olaylar ortaya çıkarken Tansu tabii şaşkın. Annesi öldükten sonra erkek olduğunu öğreniyor. Babasının aslında kendi babası olmadığını öğreniyor. Ve sonuçta gerçek ailesinden kaçırılmış ve 20 yıldır gerçek ailesini hiç görmemiş, haberi bile yok ailesinden. Handan Hanım'ın vefatından bir yıl sonra da gerçek ailesine Müge Anlı da kavuşuyor. Handan Hanım'ın geçmişinden bahsedecek olursak, Nail Ç adıyla doğuyor. Çocukluk yaşlarında ve ergenlik dönemlerinde hep kızlarla oynuyor ve onlarla birlikte oturuyormuş. Aile bu değişimi fark ettiğinde babası kendisine eğer erkek gibi olacaksan yanımızda dur, evlendirmeyiz seni ama yeter ki erkek gibi davran diyor. Fakat Nail bunu kabul etmeyince köyü terk ediyor. Nail 20 yaşına geldiğinde askerlik kağıdı geliyor. Fakat kendisi bir şekilde çürük raporu alıyor. Tekirdağ'dan Kumburgaz'a geliyor ve uzun bir süre sonra ailesinin yanına döndüğünde ben ameliyatla kadın oldum, biriyle evlendim ve mutluyum diyor. Bu süreçte de ailesiyle görüşmeye devam ediyor. En son ailesinin yanına gittiğinde ben hamile kaldım, şu an bebeğim 6 aylık diyerek hamileliğini bildiriyor ailesine. Ailesi de Müge Anlı'da şöyle söylüyor. Biraz toplu kalıplı biriydi, göbeği de vardı. Bize de artık kadın olduğunu söylediği için belki mümkündür deyip inandık diyorlar. Ama kendisi bir cinsiyet geçiş operasyonu geçirmiyor.
Bu dönemde kendisi bir hemşirenin yanında çalışıyor. Ama hemşire ondan şüphelenmeye başlıyor. Çünkü ara sıra sakalları çıkıyor ve bu da orada çalıştığı insanları şüphelendiriyor. Ve kendisi bir şekilde nasıl yaptığını bilmiyorum, Çapa Tıp Fakültesi'nde hemşirelik yapmaya başlıyor. Yani kendisi sahte diplomayla senelerce hemşirelik yapmış. Şükran Aktaş, Handan Kaya, Nail Ç, ne dersiniz artık, nasıl söylersiniz bilmiyorum ama olay kısaca bu şekilde. Ben partnerinin de ailesinin de inandığını düşünmüyorum. Ama ses çıkarmamışlar. Olan da bir aileye ve küçücük bir kız çocuğuna olmuş. 20 yıl boyunca başka insanların hayatını çalmış. Kendisine bir hayal, bir hayat kurmuş ve bu uğurda birçok kişinin de aslında hayatıyla oynamış. Bu sadece Tansu veya ailesi değil, sahte diplomayla hemşirelik yaptığı, çevresinde kandırdığı, yani bir sürü kişinin aslında hayatında bir yalanla yaşamasına sebep olmuş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak üzere. Kendinize dikkat edin ve her zaman tetikte kalın. Cinayet Güncesi'nden hoşça kalın.